Hepsini dokuz Şubat kez daha davet ediyorum. Bunu bir görenler olabilir. Bunlar daraldı, bak bize ihtiyaç vardır diye böbürlenebilirler. Bunların hiçbirisi geçerli değil. dokuz ışık, dokuz yıl, dokuz Şubat'tan itibaren de yoluna devam edecek kararlılıkla yine yoluna devam edecek. Ama gönlü hala burada kalıyorsa, e sen de dışarıda kalma, gel kol kola beraber gidelim diye davet ediyoruz. Yoksa biz gitmeye kararlıyız ve Allah'ın izniyle de gideceğiz. Onun için bu seçimlere bu yönüyle de önem vermekte fayda vardır. Artık şu başkalarının oyununu bozmak lazımdır. İşte bunların nasıl oyun oynadıklarını hep beraber biliyorsunuz. Bunlar için hiçbir ölçü kalmamış. Bu nasıl bir anlayıştır? Bu nasıl bir kibirdir? Bu ne kadar büyük bir hırstır? Onun için A K P'lilere de buradan sesleniyorum. Bu gidişat hayra işaret değildir. Gelin kendinize çeki düzen verebilmek için Tayyip